Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'yla birlikte tedbirlerin sıkılaştırılması için tavsiye kararı aldıklarını duyurdu. Şimdi hangi tedbirlerin alınacağı konusunda Bakanlar Kurulu kararı bekleniyor. Tüm bu karar aşamaları sürerken bilim insanları birçok tedbirde geç kalındığı uyarısı yapıyor. Vergi borçlarını taksitlendirecek ve vergi affı olarak da tanımlanan karar yürürlüğe girdi. Türkiye'de vergi yükü adil bir şekilde dağılıyor mu sorusunun yanıtını aradık. Azalan yağışlarla birlikte İstanbul'da su seviyesi düşüyor. Bu nedenle şebeke suyunun insan sağlığına zarar verebileceği uyarısı yapılıyor. Ve İranlı kadın hakları savunucusu Nasibe Şemsai, Türkiye'de ülkesine iade edilmeme mücadelesi veriyor. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı açıklamasına göre çok ciddi vaka artışları kaydediliyor. Ancak pandeminin başından bu yana günlük vaka sayısı tam olarak açıklanmadı. Türk Tabipleri Birliği il il sahadan veriler topluyor ve salgında gelinen tehlikeli noktaya dikkat çekmeye çalışıyor. Halk sağlığı uzmanı ve TTB COVID-19 izleme grubu üyesi Doçent Doktor Cavit Işık Yavuz hazırladıkları istatistikler üzerinden sorularımızı yanıtladı. Yavuz'a göre virüsün bulaş kaynakları tespit edilemiyor.
Türkiye'de Sağlık Bakanlığı bünyesindeki Bilim Kurulu salgının 8. ayında hükümete kısıtlama ve kapanmaları içeren tavsiyelerde bulundu. Ülkedeki hekimlerin %88'inin üye olduğu Türk Tabipleri Birliği de toplu kapanma aşamasına gelindiğini açıkladı.
Ölüm sayılarına baktığımızda Türkiye'de salgının çok ciddi bir yükselişte olduğunu ve bunun aslında Eylül ayından itibaren başladığını çok net olarak görüyoruz. Geçtiğimiz hafta yani 9 Kasım'la 15 Kasım arasında 620 kişiyi kaybettik. Haftalık ölüm sayımız 620 oldu. Biz bu sayıyı Nisan ayında görmüştük. Ve günlük 95'li ölüm sayılarımızı örneğin 11 Nisan'da görmüştük ve 11 Nisan'da biliyorsunuz Türkiye ilk kez hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulamıştı.
Vaka sayıları konusundaki veri eksikliği hala sürüyor. Bilim Kurulu üyeleri de günlük vaka sayılarını görmediklerini belirtiyor. Türk Tabipleri Birliği'nin hesaplamalarına göre ise Türkiye'de günlük vaka sayısı 87.263'e ulaştı.
Test pozitifliğine yine Sayın Sağlık Bakanı'nın açıkladığı %10'sa eğer, Eylül ayında öyle bir açıklaması olmuştu. Bunun üzerinden aslında bir hani 3 aşağı 5 yukarı Türkiye'deki toplam vaka sayısını belirleyebileceğimizi ve oldukça bildirimin eksik olduğunu ortaya koymaya çalışmıştı. Hani bu 87 bin rakamı işin içerisinde hani işte asemptomatikleri de kattığımızda daha geniş kapsamlı bir tahmin. Ama testler üzerinden ya da mevcut rakamlar üzerinden gittiğimizde günlük 30-40 binler ifade edebilir.
Doçent Cavit Işık Yavuz'a göre çalışma hayatı ve eğitim de dikkate alınarak acil önlemlerin hayata geçirilmesinde aslında geç bile kalındı.
Kalabalık etkinliklerin yasaklanması, kısıtlanması, kalabalık mekanların kapatılması ya da sayı sınırlaması vesaire gibi önlemleri aslında biz biraz daha erken hayata geçirmeliydik. Hani dilerim ki bir tam kapanmaya ihtiyaç duymayız ancak gidişat Türkiye'nin de bir şekilde tam kapanmaya ihtiyaç duyabileceğini gösteriyor. Dünya Bankası'nın Türkiye için hazırladığı bir rapor var. Hani bu salgının ilk döneminin hemen ertesinde ve o ilk kapanmanın Türkiye'de 1,5 milyona yakın yeni bir yoksullar katmanı oluşturduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bir ikinci kapanmanın çok daha yoğun etkisi olacaktır ve salgın dışında da kısa ve orta vadeli sağlık açısından çok olumsuz sonuçlara yol açacaktır. Bu nedenle de çok ciddi, iyi planlanmış ve gerçekten hani sosyal ve ekonomik açıdan en kırılgan gruplara, en hassas gruplara yeterli ve ciddi bir yardım programı oluşturması gerekir.
Peki Türk Tabipleri Birliği ne gibi bir planlamanın yapılması gerektiğini savunuyor?
Öncelikle toplumsal hareketliliği kısıtlayan, hani başta biz haftalardır bunu söylüyoruz, mesai düzenlemeleri, özellikle özel sektörün desteklendiği mesai düzenlemeleri, toplu taşıma düzenlemeleri, işte kalabalık yaratabilecek, kalabalık mekan oluşturabilecek her yerin ya kapatılması ya da oralara daha katı kişi sınırlamaları getirilmesi. Ama biraz önce söylediğim gibi bunlar aslında daha önce hayata geçirilmesi gereken uygulamalardı ve biz giderek, hani ben ve meslektaşlarım çoğunlukla aynı görüşteler, giderek 2 haftalık hatta belki 2 haftayı da aşan bir kapanma ile ancak bununla baş edebilir bir noktaya gelebiliriz.
Türk Tabipleri Birliği temaslı hasta takibinin daha düzenli yapılması ve bulaş kaynağının doğru tespit edilmesi yönünde de Sağlık Bakanlığı'nın çalışmalarını gözden geçirmesini istiyor.
Türkiye'de vergi borçlarını yapılandıracak kanun yürürlüğe girdi. Böylece gelir vergisi, kurumlar vergisi, katma değer vergisi, motorlu taşıtlar vergisi ve özel tüketim vergisi borçları 18 aya kadar taksitle ödenebilecek. Türkiye'de 2019'da toplanan vergilerin %63'ünü çoğu KDV ve ÖTV gibi dolaylı vergiler oluşturuyor. Peki vergi sistemi ne kadar adaletli? Vergi yükü toplumda adil bir şekilde dağılıyor mu? Bu soruların yanıtlarını Artı 90 ekibi araştırdı.
Türkiye'de 2019'da 673 milyar Türk lirası vergi toplandı. Bunun %63'ünü çoğu KDV ve ÖTV olmak üzere yapılan her harcamada kesilen dolaylı vergiler oluşturuyor. OECD ülkelerinde bu oran ortalama %33. Dolaylı vergilerin toplam vergi yükü içindeki oranının yüksek olması o ülkede vergi adaletinin sorunlu olduğu anlamına geliyor.
Dolaylı vergiler harcama aşamasında ortaya çıktığı için kişilerin ödedikleri ortalama vergi oranı aslında oransal olarak alt gelir grubunda daha yüksek olur. Yani bugün 50 bin lira maaşı olan bir genel müdür, bir CEO'da litresi 7 liradan örneğin benzin alıyor. Bir asgari ücretli de aynı akaryakıta aynı vergileri ödeyerek litresini 7 liradan alıyor. İşte bu adaletsizliğin temel göstergelerinden bir tanesi. Bakın 2021 yılı bütçesinden size bir örnek vereyim. 2021 yılı bütçesinde şu an hedeflenen toplanacak her 100 liralık verginin 52 lirası sadece iki vergi. KDV ve ÖTV'den elde edilecek.
Gümrük girişi 130 bin lira olan bir aracı alabilmek için Ağustos 2020'de yapılan ÖTV zammı ile birlikte üstüne 147 bin lira da vergi ödemesi gerekiyor. Yani kendisine bir araba alabilmesi için devlete de bir tane almalı. Türkiye'deki vergi yükü OECD ülkeleri ortalamasının epey altında. Türkiye en çok KDV ve ÖTV gibi dolaylı vergilerde ortalamaya yaklaşıyor. Gelir ve sermaye kazançları üzerinden alınan vergilerde ise en düşük vergi yüküne sahip ülke konumunda. Türkiye'de vergi gelirlerinin çoğu fiyatların içinde gizli olan dolaylı vergilerden sağlandığı için vergi farkındalığı da oluşamıyor.
Markete gittiğimiz zaman, bir alışveriş yaptığımız zaman kimse KDV'ye bakmıyor. Ya da işte bir brüt maaş almak diye bir şey ülkemizde çok fazla yok. Herkes net üzerinden anlaşıyor. İşte ne kadar maaş alıyorsun? 2500 lira maaş alıyorum. Ama aslında 2500 lira maaş almıyorsun. 4000 lira maaş alıyorsun ve onun 1500 lirasını her ay başka bir yere veriyorsun. Devlete veriyorsun vergi olarak. Bunun farkında değiller.
Vergi politikalarında şeffaflığı esas alan ülkelerde vatandaşlara yıl sonunda vergilerinin hangi kalemlere harcandığını özetleyen belgeler gönderiliyor. Türkiye'de ise vergilerin nereye harcandığını takip edebilmek uzmanlar için bile oldukça zor ve zahmetli.
2017'de Diyarbakır'daki Nevruz kutlamasına katılmak isterken polisin açtığı ateş sonucu hayatını kaybeden Kemal Kurkut'un davasında karar açıklandı. Diyarbakır 7. Ağır Ceza Mahkemesi sanık polis YŞ'nin beraat etmesine karar verdi. Bir hakimin muhalefet şerhi koyduğu karar oy çokluğuyla alındı. Yayın yasağı konulan soruşturma kapsamında polis memuru YŞ açığa alınmış ancak 3 ay sonra görevine iade edilmişti. 6 ay sonra da hakkında olası kasıtlı adam öldürme suçundan ömür boyu hapis istemiyle dava açılmıştı. Yargılama sırasında Ulusal Kriminal Büro'dan rapor alındı. Raporda Kemal Kurkut'un sanık tarafından hedef alınarak doğrudan atışla vurulduğu belirtildi. Ancak aynı kurumun ikinci raporunda ise Kurkut'un doğrudan değil yerden seken mermiyle vurulduğu tespitine yer verildi. Kurkut ailesi DW Haber'e yaptığı açıklamada ceza almayacaklarını biliyoruz demişti.
Türkiye'nin en kalabalık kenti İstanbul büyük bir su sorunuyla karşı karşıya. Kentteki 10 barajın kapasitesi %27'ye düşmüş durumda. Bu son 10 yılın Kasım ayları arasındaki en düşük seviye. Uzmanlar su seviyesinin düşmesiyle birlikte şebeke suyunun insan sağlığına zarar verebileceğini söylüyor. DW Haber doluluk oranının düşük olmasının sebeplerini ve halk sağlığına olası etkilerini uzmanlara sordu.
İstanbul tarihi boyunca su sıkıntısı yaşamış bir şehir ve metropoldeki barajlar tekrar alarm veriyor. İSKİ verilerine göre İstanbul'daki barajların doluluk oranı %27,28. Bu hem son bir yıldaki hem de son 10 yıldaki Kasım ayları arasında en düşük oran. İstanbul'un su ihtiyacını kentteki 10 baraj karşılıyor. Bu barajların üçünün doluluk oranı ise %10'un altında. Peki İstanbul'daki barajların su seviyesi neden bu kadar düşük? Bu sorunu yalnızca iklim değişikliğiyle açıklayabilir miyiz? DW Haber'e konuşan Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şube Sekreteri Medet Güney, İstanbul'daki su havzalarının korunmamasının da en önemli etkenlerden biri olduğunu söylüyor. Güney'e göre su sorununun kısa vadede herhangi bir çözümü de yok.
İstanbul su havzalarının korunmaması da en önemli temellerinden bir tanesidir. Özellikle son zamanda hükümetin yapmış olduğu özellikle Kanal İstanbul projesinde de en önemli iki havzasının da yok olacaktır yakın zaman içerisinde. İstanbul'un su kaynağının yağışa dayalı bir sistem olduğundan dolayı yeraltı suyu kullanmamaktadır. Onun için en önemli kaynaklarını korumak gereklidir su havzalarının. Sorunun çözümünün hızlı bir çözümü maalesef ki bulunmamaktadır.
Güney'e göre bir başka sebep de İstanbul'daki kayıp kaçak oranının çok yüksek olması.
İstanbul'un kayıp kaçak oranı 2019 senesinde %22 seviyelerine dayanmaktadır. Bu da Avrupa standartına göre çok yüksek seviyelerdedir. Özellikle bunu Avrupa standartı seviyelerini düşürmemiz gerekiyor.
Gıda Mühendisleri Odası Ar-Ge Komisyonu Başkanı Ebru Kayıransa, barajlardaki su seviyesinin azalmasını koronavirüs salgınına bağlıyor.
Pandemiyle birlikte su tüketimi de ülkemizde arttı. Suyu çok fazla israf etmeye başladık. Maalesef barajlardaki doluluk oranı iyice dibe düştü.
Peki baraj seviyelerinin azalmasıyla kolera gibi hastalıklar halk sağlığına tehdit oluşturabilir mi?
Barajlardaki su oranının azalması patolojik yükü, yani bakteri yüklerini arttıracağı için, oksijensiz kalacağı için maalesef belli hastalıklara sebebiyet gösterebilir. Oradaki sular doğrudan çeşme suyuna katıldığı için bu hastalıklar maalesef günümüzde de görülebilir.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ise bugün yaptığı açıklamada İstanbul'un 3 aylık suyunun kaldığını ancak su sıkıntısı yaşanmasını beklemediklerini söyledi.
İran'daki başörtüsü karşıtı eyleme katıldığı için yargılanan kadın hakları aktivisti Nasibe Şemsai, Türkiye'den iade edilmemek için mücadele ediyor. Nasibe Şemsai, İran'daki başörtüsü eylemlerine katılan kadınlardan sadece biri. 2017 yılından bu yana kadınların bireysel eylemleriyle sokaklarda ve sosyal medyada başlayan başörtüsü eylemleri kapsamında çok sayıda kadın ya gözaltına alındı ya da tutuklandı. Bazıları da İran'dan kaçmak zorunda kaldı. Kadınların İran'a geri iadesinin kadınlara yönelik baskıyı daha da arttıracağı savunuluyor.
İranlı kadın hakları savunucusu Nasibe Şemsai, İran'da hakkında kesinleşen 12 yıllık hapis cezasının ardından Türkiye'ye kaçtı. İran'da başörtüsüne karşı eylem yapan kadınlardan sadece biri olan Şemsai, Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmek istiyordu. Yasa dışı yollarla girdiği Türkiye'de yakalanan Şemsai, İstanbul Valiliği'nin kararıyla İran'a iade edilmek üzere Edirne Göç Dairesi'nde tutuluyor. Nasibe Şemsai'nin Hollanda'da yaşayan ağabeyi ve avukatıyla görüşen gazeteci Nevşin Mengü, valilik kararının gerekçesini şöyle açıklıyor.
Bu kararın gerekçelerinden bir tanesi Türkiye'ye yasa dışı yollardan gelmiş olması ve tabii ki sahte pasaportla Türkiye'den ayrılmaya çalışırken yakalanmış olması. Fakat Nesibe'nin sahte pasaport kullanmasının nedeni İran'da devrim muhafızları Nesibe'nin pasaportuna el koymuş. Çünkü daha önce almış olduğu 6 aylık bir hapis cezası var. 6 ay hapiste kalıyor. Daha sonra tahliye ediliyor. Yargılaması sürüyor. Onun için pasaportuna el konulmuş durumda. 12 yıllık cezası kesinleşince de insan kaçakçıları aracılığıyla dağlardan yürüyerek Türkiye'ye kaçıyor Nesibe. Burada da Avrupa'ya gidebilmek için kendisine bir sahte pasaport yaptırmış. Sahte pasaport yaptırabilmek için de 10.000 euro para ödemiş.
Şemsai'nin avukatı yaptıkları itiraz üzerine valiliğin iade işleminin durdurulduğunu belirtti.
İade edilme işlemi durduruldu şu anda. Yasal olarak iade edilmeyecek. Daha sonra avukatları şimdi Nesibe'nin resmi olarak vekaletini de alıyorlar. Nesibe Göç İdaresi'nden kendisi bizzat uluslararası kuruluşlara işte sığınma talebinde bulunacak. Nesibe'nin durumu ile ilgili son geldiğimiz nokta, aşama bu ama tabii Nesibe Şemsai tek değil. Daha önce benzer Meryem Şeriat Medari olayını görmüştük. Yani bir ay ya oluyor ya olmuyor. Aynı şekilde Meryem Şeriat Medari de başörtüsü eylemcilerinden bir tanesiydi. O da Türkiye'deydi. İade edilecekti Türkiye'de. Bir kamuoyu oluştu. İşte iadesi durduruldu ve Meryem daha sonra Türkiye'den ayrıldı.
Bunlar ilk vakalar değil, birçok kadın hakları savunucusu İran'dan kaçmak zorunda kalıyor. 1979'daki İslam devriminden bu yana ülkede kamuya açık alanlarda başörtüsü takma zorunluluğu bulunuyor.
2017'den bu yana kadınlar sokaklarda bireysel eylemler düzenliyor ya da başörtüsüz fotoğraflarını sosyal medyada paylaşıyor. Bu eylemler nedeniyle çok sayıda kadın gözaltına alındı ya da tutuklandı. İranlı gazeteci Şebnem von Hein, kadın aktivistlerin İran yargısının kendileriyle hesaplaşacağına inandığını belirtiyor. O nedenle de kaçmaktan başka çareleri yok.
Deport کردن این زن به ایران این پیام رو به مقامات جمهوری اسلامی مخابره می‌کنه که برای ترکیه هیچ اهمیتی نداره که زنهای ایران مورد تبعیض قرار می‌گیرن و سرکوب می‌شن و همزمان این پیام رو به فعالان حقوق زن در ایران مخابره می‌کنه که ترکیه نمی‌تونه پناهگاه شما باشه، چون اگر مقامات جمهوری اسلامی از ترکیه بخوان که شما رو به ایران برگردونیم تا ما شما رو زندانی بکنیم، ترکیه حاضر با ما همدست بشه و با ما همکاری بکنه.
Şemsai'nin İran'a iade edilmesi İslam Cumhuriyeti'ne Türkiye için İran'daki kadınların baskı altına alınmasının hiçbir anlam ifade etmediği mesajını verir. Aynı zamanda İranlı kadınlara Türkiye'nin bir kaçış yeri olmadığını, Türkiye'nin İran'la işbirliği içinde olduğunu ve onların iade edilerek İran'da cezaevine gönderileceklerini gösterir.
Gazeteci von Hein, Nasibe Şemsai ve onun gibi kadınların başörtü çıkarma eylemiyle barışçıl şekilde de protesto yapılabildiğini gösterdiğini ifade etti.
Ve böylece DW Haber'i burada noktalıyoruz. Dünya ve Türkiye gündemini DW Türkçe'den ve Artı 90 kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yarın yeniden günün öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle olacağız. Sağlıkla kalın.